Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 4 tane ikili Hot Wheels, 2 tane de MiniGT açacağız. İlk arabamızı hemen açıyorum. İlk arabamızı alıyorum hemen. McLaren Speedtail isimli arabamız. Ön tarafında far yok. Üst tarafında kapıları yukarıya doğru açılıyor. Arka tarafında da stop detayları var şu iç tarafında. Gözükmüyor ama. Alt tarafı plastik mor bir araba olmuş. Şurada da McLaren'ın logosu var. Güzel bir araba. Gönderiyoruz bunu. İkinci arabamız Datsun G20 mi 650, 620 mi ne? Ön tarafında farları boyamamış. Tamponu metal. Üst tarafı güzel. Kasasında tekerlek şeyleri falan var. Alt tarafı plastik metal görünümlü. Üstünde 0 yazıyor. Dekalleri güzel. Şöyle yandan da göstereyim. Bu arabamız da böyle bir araba. İkinci kutumuzu açıyoruz. Ford GT Race modeli. Ben bunu ilk gördüğümde fantastik araçlardan sanmıştım. Farları güzel. Camları mavi.
Plastikten.
Spoilerı güzel. Stop detayları yok. Bu Japon arabalarına benzemiş arkadaşlar. Öteki arabamız Aston Martin One 77. Böyle kırmızı bayağı güzel bir arabamız. Farları bayağı detaylı. Arka tarafında stop detayları yok. İç tarafı deri döşeme. Alt tarafı yine düz. Bu da güzel. Magnum bizi kazıkladı.
Tarık gel aç. Tarık gel gel.
Hangisini açacağım ben?
Şunu açabilirsin şu.
Bu mu?
Evet, onu açabilirsin.
Tamam. Oldu, tamam.
Nasıl bir arabaymış Tarık bu?
Tanıt.
Bilmiyorum işte.
Arkadaşlar bu plastik arabamız bayağı içi garip. Bir tarafı mavi, bir tarafı sarı. Arka tarafında da gene sakız gibi. Bunda pek bir şey yok. Bunu Tarık'a hediye ediyoruz arkadaşlar. Bu arabamız Camaro Z28 model arkadaşlar. Amerikan Cowboy filmlerin yeni model cowboy filmlerinden fırlamış gibi. Farları detaysız. Üst tarafı güzel, dekalleri falan. Arka tarafında da stop yok. Alt tarafı plastik. Filmli camları var arkadaşlar bu arabanın. Şu ana kadar ki hiçbirinde yan aynaları yok arkadaşlar.
Şunları da ben açayım. Bu ikiliyi de ben açayım. Bakayım bunda neler var.
Harika bir kamyonet. Ford F-150 Raptor. Tekerlekleri dişli, offroad tekerli, gri siyah tekerleri var. İçine bakıyorum, iç detayları da yapılmış. Kabartma şeklinde bir Ford yazısı var ama boyanmamış. Arka tarafında da yine Ford yazısını yazmışlar. Yine o da boyanmamış, boyanabilir. Egzoz çıkışlarını da yapmışlar. Bu aracımız bu kadar. 2019 Chevrolet Corvette ZR1. Üstü açık, lacivert renkte.
Oo, bu ne güzelmiş.
Camı da mavi, gördüğünüz gibi camı mavi. Ön far detaylarını boyalı bir şekilde yapmışlar. Yine burada bir Corvette logosu var. Ön tarafta far detayları, ızgara detayları, havalandırma detayları, alt sakal detayı. Jantları da nikelaj, 5 kollu yıldız jant, spoiler da var. 2 kişilik bir otomobil.
<laughs>
Küçücük minnacık bir direksiyon yapmışlar. Yan aynası detaylarını da yapmışlar. Bu arabamız da böyle güzel bir araba. Evet, gelelim Mini GT'lere. İlk açacağımız Mini GT Chevrolet Corvette C8R.
Dur.
Pembe.
Dayımdan aldım arkadaşlar.
Elma.
Karambitimizle açıyoruz. Arkadaşlar bunu güzel paketlemişler. Açıyorum. Açtım. Evet arkadaşlar. Bu Hot Wheels'ını incelemiş miydik ya?
İncelemedik galiba.
İncelemedik ama bizde var arkadaşlar. Bununla onun arasında dağlar kadar fark var. Bu bayağı detaylı. Farları camdan. Severim seni camdan. Dekalleri acayip iyi. Hot Wheels'ınkiyle kıyaslanamaz bile yani. Motor bloğunun orayı da filmli cam yapmışlar arkadaşlar. Yan aynaları arkadaşlar kırmızı, bayağı güzel duruyor.
Şu merak ettim şimdi şu şeyi.
Çok güzelmiş bu ya.
Acura NSX GT3 Evo'yu da merak ettim. Bir de onu açalım.
Siz kendiniz bulursunuz.
Poşetimizi açtık şöyle. Şöyle kutumuzu gayet güzel bir şekilde açalım. Bakalım Acura NSX nasıl bir... Oo, bu da çok efsane ha İmran.
<gasps> Var ya bunlar çok iyi.
İmran, bu da çok efsane. Oğlum bu baya baya detaylı lan.
Tamam işte baksana.
İmran, bir sürü para verdik ama değdi mi?
Değdi.
Kauçuk tekerler.
Ben onu... <gasps> Hiçbir şey olmamış.
Neyse, gelelim hızlıca arabayı tanıtalım. Lacivert renkte, spoilerin üzerinde mobil bir reklamı var. Üzerinde beyaz, yeşil dekaller mevcut. Ön camına da yazmışlar kocaman Acura diye. 57 numarasını görüyorsunuz. Burada bir havalandırma boşluğu var. Şurada ızgara detayını yapmışlar. Stoplarını cam yapmışlar. Bakın şöyle. Farları da şurada incecik ve yine onlar da cam. Güzel ya bunlar.
Harbiden.
Mini GT'lerimiz de bunlardı. Bugün 2, 4, 6, 8, 10 araba açmış olduk. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.